Evet, herkese merhaba millet. Bu tanıtım ikinci kol olacak. Bu Prige mi yoksa Prige mi, nasıl okunur bilmiyorum. Bu kolu tanıtacağım. Bu kol Snoopy SG401'den daha güzel bir kol. Xbox koluyla PlayStation kolunun karışımı, iriliğini ve büyüklüğünü ve D-pad'ini Xbox'tan almışlar. İşte analoglarını ve şeklini de PlayStation'dan almışlar. Güzel bir kombin olmuş. Burada özel turbo, clear ve auto tuşları da var. Buradan pek görünmüyor. Gayet güzel bir tasarımı var. Şeffaf. Gri ve şeffaf. Yani hafif olarak içindekiler görünüyor diyebiliriz. Burada değişik bir tasarım yapılmış. Çok güzel. Ben beğendim. Yani gayet güzel. Şimdi modeline bakalım. Burada çünkü birkaç tane şey yazıyor. Şöyle bir odaklarsak. Bir dakika. Odaklanmıyor. Neden acaba? Neyse, ben okuyayım size buradan. 2011 pr 166. Ben bunu yazacağım. PR 166 yani. Herhalde güzel, yok. Pardon, yanlış söyledim. Optimizasyonu güzel diye hatırlıyorum. Bunu bayağı bir zamandır oynamıyorum. PES değil de daha çok dövüş oyunları oynamak için ideal bir kol. Street Fighter özellikle. Çünkü şöyle yuvarlak hareketler yapabiliyorsunuz. Böyle kavisli hareketler. D-pad'le. Bununla pek olmuyor. Çünkü parmağınız buraya ulaşmayabilir benim gibi elleriniz küçükse. Yani şu kadar bir elim var. Ama eliniz büyükse analogla da oynayabilirsiniz oyunları. Sorun değil. Yine Snoopy gibi pardon, bir kablosu var. USB 2.0. Şöyle göstermek gerekirse. O da böyle. Bildiğimiz USB kablosu, yine klişe olacak ama tanıtacak bir şey yok. Aletin turbo özelliğini daha deneme fırsatı bulamadım çünkü yarış oyunu oynamadım ama oynasam herhalde bayağı bir işlevi vardır. Yine triggerlar Snoopy'ninki gibi takılma riski var. Yani FPS oynanmaz bu triggerlarla. Oynayacaksanız omuz tuşlarıyla oynayacaksınız. Bakın. Takıldı. Takıldı, evet. Takılıyor burası. Gördüğünüz gibi takıldı. O yüzden bu kolun takılma sorunu olmasaydı belki Snoopy'den daha çok tercih edeceğim bir kol olurdu ama değil maalesef. Çünkü Snoopy'den daha fazla takılıyor ve ağır bir kol. Gerçi ben Xbox 360 kullanıcısıyım. Ağır kollara alışkınım. Ama bu bayağı bir sinirimi bozuyor.
Şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Bir inceleme tanıtım videosuna da sonuna geldik. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar dilerim. Bay bay.